Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir LoL videosu ile sizlerle birlikteyim ve bu videoda sizler için Samira karakterini oynuyor olacağım ve hepimiz birimiz için modunda oynuyor olacağım. Normal oyunculara karşı deneme fırsatı bulamamıştık biliyorsunuz. Ben de şimdi bir normal oyunculara karşı oynayıp deneme fırsatı bulacağım.
Harekat.
Ee, tabii şöyle bir sıkıntı var. Sunucuda çok fazla yoğunluk olduğu için e, bağlantı problemleri oluyor.
Harekatı ben.
Sürekli kopuyorsunuz, geliyorsunuz. Bütün takım aynı anda kopuyor. Rakip aynı anda kopuyor. O yüzden de beş pire çekme gibi bir imkanım olmadı. Daha doğrusu denedik ama dediğim gibi sürekli bağlantı problemleri olduğu için keyifsiz bir e, video oldu.
Var.
E, ben de kimseyi mağdur etmemek adına kendim ayrı bir şekilde video çekerim dedim. O şekilde bir şeyler yapmaya çalışacağım.
Beni sevmene gerek Kaç herkes.
Haydi bakalım. Tabii karşıda da Samira var. E, zaten piklenmesi olmazdı. Güzel. Ay, yeteneği tutturabilseydim tatlı olurdu.
Tam yeri.
Neyse güzel. Birebir bir takas yapmış olduk burada. Ee, kötü de başlamadım. dört yüz yetmiş gold benim için mis gibi.
Ölüm kalım meselesi.
Haydi bakalım. Ee, aslında ilk etapta tamamlamak istediğim şey gözyaşı alıp bunu ee, hızlı bir şekilde mana verene tamamlayabilmek. Mana verenle birlikte çok güçlü olabileceğimizi düşünüyorum. Yani uyumlu bir karakter olabileceğini düşünüyorum. Ama tabii e, denemek lazım. Bakalım matchup'ta belki bunu yapabiliriz. Ana ürün olarak da yenilmez tercihinde bulundum. Dediğim gibi yenilmezle birlikte karakterin çok daha güçlü olacağına inanıyorum. Onu da deniyor olacağız. Bir de E yeteneği ile ilgili ekstra bilgiler vereceğim size. Mesela E yeteneğiniz aynı Katarina E'si gibi şey yapamıyorsunuz. E, gidip
Kızlar noktası hayatta
herhangi bir şekilde totemin veya yapıların üzerinden atılamıyorsunuz. Onu bir söylemiş olayım. Bana soranlar vardı yorumlarda. Hatta bakın adam totem attı. Minyonun üzerinden atladı. Totemin değil. <laughs> Aynı anda öyle gözükünce sanki totemin üzerinden atılmışız gibi oldu da totemin üzerinden atılmıyor karakter. Aynı şekilde yapıların üzerinden de atılmıyor. Bizimki bu arada fazla agresif. Ay.
Al kendine bayramlık al.
Şu olay çok güzel. <laughs> Al kendini. Alsın. Al şu parayla bir bayramlık al mı diyor.
Hedef korumak için iki göz lazım.
Hızlıca bir sekiz yüz elli gold yapalım bakalım. Koridorda azıcık daha direnmemiz lazım. Bizimki sanıyorum ilk defa Samira'yı oynuyor. O yüzden çok böyle hakim değil. Hatalar yapması muhtemel diye düşünüyorum.
Koy canını.
Canım da az, riske atamam kendimi. Bekleyelim.
Günah alma.
Herkes de zaten yenilmezle birlikte oynuyor. Karşı takım full yenilmez de bize saldırıya devamlar var.
Ah be. Ee, bu arada e, pasifinizin başka bir olayı daha var. Bunu da yine geçenki videoda bahsedemedik. Şimdi bahsedelim. Eğer yanınızda Leona, Nautilus vesaire gibi e, kitle kontrolü olan supportlar varsa o supportlarla çok uyumlu bir karaktersiniz. Çünkü siz e, kitle kontrolüne yakalanmış bir rakibi vurduğunuzda otomatik olarak o rakibi sıfır nokta beş saniyeliğine havaya savuruyorsunuz. Bu sayede de bol miktarda kitle kontrolüne girmiş oluyor rakibiniz. Güzel, gold'umuzu tamamladık da burada plate verdik iki tane adamlara. Büyük sıkıntı. Bizim takım da iyi durumda değil. Tek skoru ben aldım. Şuradan şu arkadaşı bir alalım.
Kimi çeliği seçer, kimi
Bu oyun bir ninja tabii gider. Kesinlikle bir ninja tabii alınır. Bakalım, mana veren build ile de kötü olacağını zannetmiyorum karakterin. Güçlü olacaktır ama hasar da bizi early game'de bayağı kısıtlayacak bu durum.
parayla değil.
Şu an fightlasak sanki keseriz ya. Ama bitkinlikleri falan da var değil mi?
Bırak gari.
Güzel.
Dönüşü yok.
Şu alt taraftaki şeyleri gördünüz mü? Yeteneklerin, yani e, şu kısmın arayüzün alt tarafında çok şık bir görsel oluştu. Onu şimdi fark ettim. ikide iki attığımız için sanıyorum öyle oldu. Da bizim takım hiç umut vaat etmiyor bana.
Sevdiğim bana çok gözü karasın demişti. Kendi kalbim.
Şurayı bir itelim bakalım. Ya karşı tarafta herkes iki sıfır olmuş durumda ve bu oyun modunda e, kar topuna bağladığınız zaman gerçekten <laughs> gerisi geliyor. Bir resetlenelim. Tek kılıcı paramız çıktı. Bizim adam bu arada hand fight'ı çok kötü kaybeder. Yani öyle bodoslama bir giriş şekli yok. Şu an bana da dive atabilirler. O yüzden base atmam gerekiyordu. Tek kılıcı alalım. Çizmemizi alalım. Devam edelim.
Kılıç baklavayla şerbet gibi gidiyor.
sıfır iki sıfır üç sıfır iki sıfır üç bu ne? Bizim takım baya kötü durumdalar. Bizim çocuk başlangıç eşyası olarak çeviklik pelerini falan almış.
Vasat olacağıma ağaç dikerim ocağa.
Ne yapıyor bizim eleman?
Yaşayıp gidiyorum. Hayat
Bizimkiler çok bodoslama savaşıyorlar ya. Hani baya baya kötüler. Ay adam iki hit yedi ha.
Şu ayakkabıyı biz bir ninja tabi yapalım. sıfır iki, sıfır dört, sıfır iki, sıfır dört. Düzenli olarak bizim takım ölüyor sağ olsunlar. Shutdown verdi bize.
Tam yerine.
Birazcık takım farkı olacak maalesef bu oyun. Ama biz elimizden gelenin en iyisini yapalım. Şu build'i bir denemiş olayım. Biterse belki solo carry atarız. Belki.
Sıkıntıdan ölme.
<laughs> Ya oyunda dört skor var. dördü de bende ya. Ayıptır ya. Gerçekten. Hani adamlar karakterin O T P'si gibi oynuyor. Bizimkiler first time oynuyorlar gibi oynuyorlar.
Bu gül ne kurak çöllere dayandı.
Hasarda eksik kalmayayım diye gittim. Bir tek kılıcı tamamladım. Bizim adam kurt kesmeye çalışıyormuş o arada.
Hmm, hoşuma gittin sen.
İyi, güzel kurtuldu bizimki. Allah'tan E'sini kullanmayı biliyormuş. Şimdi ben kimle kapışırsam kapışayım hepsi e, hand fight'ta bana karşı etkili olabilecek şampiyonlar. Ya etkili olabilecek durumdalar. on level adam dört sıfır ya. Can biçeni bitmiş. Ben bu adamla hasar takısına kazan girsem nasıl kazanayım?
Beş para etmez.
Güzel. Gözyaşı kaç stack? yüz seksen olmuş.
Yükselmişler bile sahip insin. Başka türlü de kesilecek.
Valla kule üstüne kule kaybediyoruz. Bizimkiler üç kişiler top lane'de tutamıyorlar. Oy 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 oy. Güzel, alacağımızı aldık ama bizim takım sıfır üç, sıfır altı, sıfır dört, sıfır beş. Çok kötüler ya. Gerçekten çok kötüler ya. Hani ben şu pingle bu kadar oynuyorsam bunların yaptığı gerçekten ayıp. Sen de gel bakalım. Kazmamızı da elimizin altına aldık.
İmparatorluk gücü önemsiyor, ben de tarzımı. Geçip gidiyorum.
Güzel.
Ne oldu? Yaşayıp gidiyordun.
Kırmızı güçlendirmem de var. Şifam da var aslında.
Alıcı bir an.
Şu adamı kesemediler ya. Adam şu cambarıyla bizdeki herkesi kesmeyi başardı.
Bırak dağınık kalmayı.
Güzel. Buradan da bir shutdown kapmayı başardık.
Bizimkiler bir düzen kurdu.
Beni kapatmaya gelebilirler bu arada ya. Doğru düzgün görüş yok. Ben bu piti salacağım. Hemen bir resetlenelim tekrardan. iki yüz kırk yük olmuş. iki yüz altmış yük olmuş pardon. Şunu alalım. Sen bitiyor musun? Henüz bitmiyorsun. Senin kazmanı alalım tekrardan. İyi. Hasar olarak şu an iyi durumdayım. Karşıda ebediyi tamamlayan zaten kimse yok. Hani bir hand fight'e girecek olursam, dikkatli oynarsam bence şansımız yüksek. Oo. Gerçi çok da değerli bir ejder değil ya. Sanıyorum bulut ejderine en ihtiyacı olmayan karakterlerden biri ya bu. Güzel. Adam bariyer bastı full canlı.
Bak sen.
Katarina vari bir hareket yaptık. İçeriye bir ultiyle girdik ama. Hmm, bizde mahvolmuş tamamlayanlar mı var? Arkadan bizi kapatmaya geliyorlar.
Yandı bitti.
Adamın ultisi de resetlendi. Bu sefer rakip takım çok kalabalık oldu. Bizimkiler ultileri kullanamıyorlar galiba ya. Shutdown da verdim ben arada. Ama mana verenimi tamamlamış oldum. Şimdi bu rakip takıma karşı benim e, bir ölümün dansı almam lazım arkadaşlar. Mecburum yani buna. Hem hasar yememek adına hem can çalmaya ihtiyacımız var. Armorumuz artsın, şansımız artsın. Haydi bakalım. Bir de böyle deneyelim. Ya yüzde doksan falan lose çünkü bizim takım yeni oynadıkları için karakterlere çok hakim değiller.
Biz neler gördük.
Sıkıntı çekiyorlar bu yüzden.
Bakarsın kahraman, bir bakarsın düşman.
Ee, <laughs> yani şöyle bir bakınca hiç iç açıcı değil ya. Bir tanesi skor almış bizden. Geri kalan Allah'a emanet.
Her kızın içinde
Çok güzel abi. Ah. Kaçamadık. Hadi çocuklar. Güzel. Katliam almayı başardık. Bak bir kişi eksiyiz burada mesela. Adam bot lane'i pushluyor. Güzel engage attım burada. Ultimle birlikte. Tertemiz skorlar geldi. Sen de gel bakalım. Ölümün dansı bitti. Artık birazcık daha tankız. Karşıda var mı ölümün dansı? Yok. Full kritik build yapmıyorum farkındaysanız. Zaten karakter her iki vuruşta bir kritik atıyor. Ee, ama bunun peşine birazcık saldırı hızımı arttıracak şeyler almam lazım. Şu an mesela bu build'de hayalet dansçı çok güzel gider. Onu bir çıkalım. Peşine kana susamış yaparız. Build'imizi bitiririz.
Karizmayı tavında
Kırmızı güçlendirmeyi ben alayım. Bizde mesela arındır alan var. Ya arındır tercihi falan bana bir tık mantıksız geliyor ya. Ya bu karakter için. Yani bu matchup için. Çünkü karşıya yüzde doksan Samira geleceği belli.
hedefi vurmak için lazım.
Ee, herkes Samira trainlemeye çalışıyor.
Kafama takma.
üç kişiler ya. Kötü bir yerde savaşa girdim. Direkt kaçmayı oynamam lazımdı. Kafamıza bitkinlik geldi. Orada şansımız kalmadı zaten. Şuradan şunu alarak devam edelim bakalım. Gene iyi dayandık orada. Hani e, tanklık konusunda kötü durumda değilim ama e, hasar konusunda eksiz. Gerçi üç yüz saldırı gücü ya. Çok da kötü değiliz. Ne bu ultiler yapmışlar? Can biçen almış. Bir tanesi fani hatıratı almış üzerine. İlk eşya. Çok garip. Güzel.
Tam yerine.
Adamlar var ya, ejder mejder hiç affetmiyorlar. Okyanus ejderi onlar için çok değerliydi. Ultileriyle birlikte alabilecekleri en güzel avantaj. Güzel. Hayda. Bize doğru gelse de atılabilsek keşke. Güzel. Ya A F K'mız var, inşallah kazanırız. <laughs> A F K kalmaları aslında daha iyi oluyor da koridor pushlayacak adam kalmıyor bu yüzden.
Tehlike benden kaçar.
Güzel. Ya o eşya bittikten sonra çok etkili olacağımı düşünüyorum ya.
Sevdiğim bana çok gözü karasın demiş.
ona üç, beşe üç.
Kendi kay.
Rakipte herkes iyi durumda arkadaş. Kimle mücadele edeceğiz biz? Kime keseceğiz?
Rahatın fazlası öldü.
Yani on kere ölmek gerçekten büyük başarı. sekiz kere ölmek, dokuz kere ölmek. Yani ben de karakteri çok uzun zamandır oynamıyorum. Yani bugün çıktı karakter. Gecesinde videosunu çekiyorum mesela. üç dört kere oynadım ama e, en azından bir şeyler oturmaya başladı. Bizim takımdakiler
Keserecekler.
üzücü. Tamamdır. Base atalım bakalım. Bunlar yoksa inhibitor kulesini alacaklar. Hayaletimiz de bitti. Gelsin bakalım.
Şan şöhret için can aldığımı zanneden akılsızlar. Kırılacak kafa yok benim burada.
Şurada bizim takım olsa ben çok güzel bir fight başlatırım da işte. Eksiyiz. Aslında bir cellat da ben alabilirim ha.
Kahraman bu resim.
Adam full stack oldu. Güzel. Adamın bitkinliği benim bütün işimi bozuyor ya. Bitkinliği direkt bir de bana atması.
Sağlık olsun.
Şu attı muhtemelen. Hadi bizimki güzel. Shutdown almayı başardı. Seni satsak, bir cellat çeksek iş yapar mıyız acaba? Ya da yüzde yetmiş beş kritiğe mi ilerlesem? Ya da şeytan diyor full bunları boş ver, kana susamış kas. Can çalmanı tavan yap ama matchup'ta sanki çok da iyi gitmeyecek gibi. Biz cellada gidelim, fani hatıratı bitirelim. Hasar yönünden, tanklık yönünden sıkıntımız yok. Ama rakip çok fazla kastığı için e, kimle takasa girersek girelim her türlü avantajlı çıkıyorlar.
Doldurulabilir yok mu ya burada?
Hızlı yaşa, genç öl.
Heh.
Küçükken anamdan unutma.
Doldurulabilir dediğime bakmayın. Hiddet karışımı.
Asıl korkulacak şey ölüm değil. Annenin.
Hmm, kanlı kılıç almış teki. Fena olmayabilir bu arada kanlı kılıç. Aslında ilerleyen dakikalarda oyun birazcık daha eşitlenirse şansımız olabilir. Ne yaptın? Evet, bizimki bayağı kötü oynadı bu arada. Bayağı bayağı kötü oynadı.
Heyecanla şöhretin tapusu kapılır.
Mavi güçlendirmeye bakmam lazım. Daha ejderini de aldılar. O kadar böyle şey oynuyorlar ki. E, karaktere hakim oynuyorlar ki.
Ölmeye mi geldin? Buyurdum.
Hayda. Hayret ya. Bizim takım çok acayip ya. Bu da daha bitmedi. Oyunu bitirebilirler bu arada bu hamleyle.
Çok heyecanlı. Belki bugün
Ah. Bak tam yerinde oyundan düştük. İşte dediğim olay buydu. Oyundan düşüyorsunuz direkt ve e, rakibiniz avantajlı oluyor. Ha, onlar da düştüyse şanslısınız ama düşmedilerse daha da avantajlı duruma geliyorlar. Şu an kulenin altındaydık Allah'tan ama adama klik atıyordum. İnşallah düşmemişimdir. Gerçi oyun her halükarda lose olacaktı da. Ya biz elimizden gelenin en iyisini yaptık. Bu konuda mutluyuz. Bizim takım düşünsün. Adam arındırla marındırla oynuyor ya. Bitkinlik almak mantıklı olabilir. Zaten yüksek ihtimalle e, rakiple böyle sürekli içli dışlı bir savaş halindesiniz. Birazcık daha yakın temas halindesiniz. O yüzden bitkinlikle çok fazla verim alabilirsiniz. Ki e, son yamalarda da bitkinlik nişancılara çok fazla tercih ediliyor. Kötü olacağını düşünmüyorum. Eğer düşmedilerse oyunu kazanmışlardır bu arada.
kimse
Onlar da düşmüşler. Güzel.
ben heyecan peşindeyim.
Bak bu fırsat işte.
Bu yolu ben seçtim. Ve tabii bu yolda ölmek de var. Ama o güne kadar
Güzel.
ne oldu? Yaşayıp gidiyordu.
Şu an baron almak çok mantıklı hamle de. Gelirler mi bizimkiler?
Vasat olacağıma ağaç dikerim ocağa.
Buradaki yampiri yengeci kessem. Ölmeyin lütfen buna ya. Ah. Hmm, statik falan almış adam.
Tabancayla
Denenebilir statik.
ya
Aslında shutdown altınlarını bizim takıma bıraksam. Ama güvenemiyorum ki. Her an ölebilirler yani. Öyle bir oynuyor ki bizim takım.
En heyecanlı mesele
Yine güzel eşya stacklendi. üç yüz elli üç saldırı gücümüz var. Armor'um falan mükemmel. Karşıda bak bir tanesi daha ölümün dansı gidiyor. Bu arada bana gelecekler ya.
Yalandan kaybetmem.
Nasıl ya? Bu adam ilk Q'sunu tutturdu diye ultisi benden daha önce geldi. Üzdü. Nick'ini de göremiyorum. Sen hangisisin acaba? Ya şudur ya da şudur muhtemelen. Gerçi bitkinliği olsaydı bu atardı da bu ölüydü zaten. Hangisiyle trade'e girdik alabilir. Fırtına biçenli olan değil de herhalde. Şununla takasa girmiş olabiliriz. Can çalması da çok fazla. Bizim iyileştirme etkilerini de güzel kesiyor. Yani armor avantajı şu an hiçbir anlam ifade etmedi. Hayda. Bitirdiler bu arada.
Bırak kal.
Hadi patlat ultiyi. Adam hasar yemedi hasar. Adamlar tam ekip olmuşlar burada. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.